Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümler'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Ahsen ve Ahsen'le bugün Yıldız Teknik Üniversitesi'ni ve Kimya bölümünü konuşacağız. Hoş geldin Ahsen, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun, biraz tanıyabilir miyiz seni?
Tabii, ben Ahsen, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde 3. sınıf kimya öğrencisiyim. Bakır'da Research Group'ta analitik kimya araştırmacısı olarak laboratuvarda görev alıyorum. İşte çeşitli TÜBİTAK projeleri ve yurt dışı yayınlarının üzerine çalışıyoruz. Onun dışında Yıldız Teknik'in biliyorsunuz kulüpleri çok ünlü. Bizim de bir gastronomi kulübümüz var Spark'ın altında, Space and Art Kitchen'ın. Ve çeşitli workshoplar, gastro show'lar, tadım etkinlikleri yapıyoruz. Aslında gastronomiyi Yıldız Tekniğe tanıtıyoruz ve kendimizi de tanıyoruz. Onun dışında kürekçiyim, lisanslı kürekçi. Vira küreği belki biliyorsundur Haliç'te. Orada kürek çekiyorum. Bu şekilde.
Oldukça güzel. Hem pek çok sosyal şey yapıyorsun. Bunun yanı sıra kimya gibi ağır bir bölüm okuyorsun. Bu bölümde aslında pek çok şeyi konuşacağız. Hem sosyal kısmı konuşacağız hem akademik kısmı konuşacağız. Bu yüzden çok daha verimli bir video olacaktır.
Kesinlikle.
O zaman hazırsan ilk sorumuza geçiyoruz.
Hazırım. Tamam.
Neden kimya bölümünü tercih ettin?
Ya aslında ben işin mutfağında olmayı seviyordum. Daha kendimi özgür hissedebileceğim bir alan arıyordum. Ve kimyada bunları yapabileceğimi, bunu gerçekleştirebileceğime inandım. Çünkü Türkiye'deki, işte dünyadaki bütün kimyasalları biliyorsunuz. Orada her şey yapabilirsiniz. İşte kozmetikle ilgilenebilirsiniz, boya yapabilirsiniz, ilaçla ilgilenebilirsiniz. Gerçekten özgür hissettiğim bir alan olduğunu düşündüm. Sonrasında da bu tercih dönemlerinde geleceğin mesleği hep aranıyor. Ve gelecek için de birçok sektöre hitap eden bir alandı. Aynı zamanda temel bilimde ve bilim yolunda da bir şeyler yapmak, belki bir şeyleri değiştirebilmek istedim. Bu şekilde bir tercih süreciydi.
Oldukça güzel, aslında çok güzel, bilinçli bir tercih yapmışsın. Peki şunu sormak istiyorum aslında sana. Kimya bölümüyle kimya mühendisliği bölümü arasındaki fark ne?
Aslında alakası yok. <laughs> Bu soruyu soracak mı acaba diye ben de düşünüp gelmiştim. Çünkü bunu anlatmak istiyordum. Çok farklı şeyler. Önce kimya mühendisliğini birazcık söyleyeyim. Ders içeriklerine göre. Onlar daha çok üretim süreciyle ilgileniyorlar. Bu fabrikalardaki tasarım süreçleri, ürünlerin işte üretimi, dinamiği, yani fizik ve matematik ağırlıklı bir bölüm. Daha çok mühendislik odaklı, işte yazılım dilleri şeklinde ilerliyoruz. Ama bizim kısım daha çok daha farklı. Biz tamamen laboratuvar kısmındayız. Tamamen kimyanın her halini görüyoruz. Biz analiz yapıyoruz. Yöntem geliştiriyoruz. Bu şekilde belki ayırabiliriz ikisini. Ama fizik her ikisinde de var. Onlarınki daha mühendislik, bizimkisi daha kimya.
Anladım. Yani aslında ortada bariz bir fark var. Sadece başındaki kimya aynı.
Evet, ortada çok büyük bir fark var. Kesinlikle buradan bütün hocalara sesleniyorum. İşte hangisi yüksek puansa onu seçin gibi bir şeyler düşünmeyin, araştırın, çok farklı.
Peki şunu sormak istiyorum. Sence kimya bölümü kimlere göre değil? Kimler kimya bölümünü okurken zorlanabilir?
Koku hassasiyeti olanlar, eklem ağrıları olanlar gibi bir şeyler diyebiliriz. Ya bizim bölümümüzde şöyle bir şey var. İşte 4 saat diye bir derse giriyoruz. Laboratuvar derslerimiz genellikle 6 saat sürüyor, 8 saat sürüyor ve yoruluyoruz. Gerçekten bu işi seviyorsak burada olmamız gerekiyor. Gerçekten uğraşmak istiyorsak burada olmamız gerekiyor. Yani kimyanın her alanıyla ilgilenmeye hazır mısınız? İşte fizikokimya, analitik kimya, biyokimya, organik kimya, laboratuvarda olmaya hazır mısınız? Uyumamaya hazır mısınız? Haftanın 5 günü okula gelmeye hazır mısınız? Diyebiliriz.
Yani bunları anlattıktan sonra tercihler biraz düşebilir.
Mühendislik derslerinde ya da işte diğer bölüm derslerinde 2 saat 3 saat oluyor dersler. Ama bizim öyle bir şey değil. Bizim deneye göre. Deney 3 saat sürerse 3 saat, 6 saat sürerse 6 saat. O yüzden biraz riskli bir bölüm. Ya da işte patlayabilir <laughs> laboratuvarımız gibi küçük risklerimiz de var.
Oluyor mu böyle şeyler?
Oluyor tabii ki. Çünkü herhangi bir şeyimiz yok, garantimiz yok.
Çok enteresan. Yani uygulamaya, deneye dayalı olduğu için süreçler uzuyor. Ama bir o kadar da keyifli hale de geliyor olabilir bazen.
Evet, ve zaman Kesinlikle. Ya dediğim gibi işte işin mutfağında olmak çok keyifli ve orada özgür olmak, orada her şeyi deneyebilmek çok keyifli.
Peki şimdi laboratuvarları sağlayan okul ve Yıldız Teknik gibi büyük bir okulda okuyorsun, köklü bir okulda okuyorsun. Sosyal ortamı hakeza çok güçlü, okul kısmı, eğitim kısmı çok güçlü. Sen neden Yıldız Teknik Üniversitesi'ni tercih ettin? Bunun yanı sıra sana ne gibi avantajları oldu?
Ben aslında en başta tercih ederken, ya üniversite tercih ederken kampüs hayatı olsun istedim. Ya işte böyle yeşillikler olsun, tek katlı binalar olsun, hep öyle bir hayalim vardı. Ve gerçekten kampüsünü yaşayabileceğim bir üniversite seçmek istedim. Yıldız Tekniği de bu yüzden seçtim. Tabii ki bir adı, bir marka değeri var. Bu çok önemli. Çünkü bence bölüm değil, üniversite seçilmesi gerekiyor. Onun dışında kulüp faaliyetleri, 69 tane aktif kulüp var ve her alana ulaşabiliyoruz. Bu çok güzeldi. Onun dışında bir devlet üniversitesi olduğu için verdiği imkanları da hoşuma gitmişti.
Ne gibi imkanlar mesela?
Böyle. Ya mesela biz köklü bir üniversitede okuyoruz ve bu köklü üniversiteden gelen tecrübeler ve deneyimler var. Mezunlar var ve bu mezunlarla işte iletişimlerimiz oluyor. Hocalarımızın laboratuvarları kimya alanında konuşursam gerçekten çok çeşitli ve her şeyi görebileceğimiz kalitede laboratuvarlar oluyor. Bu şekilde belki.
Ya oldukça teknik donanıma sahip bir okul.
Evet.
Zaten isminden de anlaşılıyor. Teknik bir üniversite. Bu bakımdan bu tarz bölümleri bu gibi üniversitelerde okumak insana çok daha fazla şey katıyor.
Evet, kesinlikle. Teknik bir üniversite ama sanat tasarım fakültemiz de var. Bence bu da bilinmiyor. <laughs>
Yani ince bir detay bu da aslında. Peki derslerin kısmına gelmek istiyorum. Zaten biraz değindik önceki sorularda.
Hı hı.
Kimya bölümünde nasıl dersler var? Bunun yanı sıra ders yoğunluğu nasıl?
Ders yoğunluğumuz çok yoğun. Nasıl dersler var? Şöyle, böyle yıl yıl olarak söyleyebilirim.
Hı hı.
Önce birinci sınıfta zaten teknik bir üniversite olduğu için hep aynı dersleri alıyoruz. İşte matematik 1-2, fizik 1-2, genel kimya 1-2. Bu bütün mühendislerde ve temel bilimlerde aynı. Bu şekilde giriyoruz. Ondan sonra ikinci sınıfa geçtiğimizde analitik kimya, anorganik kimya, fizikokimya ile devam ediyoruz. Üçüncü sınıfa geçtiğimizde organik kimya, biyokimya ve fizikokimyanın devamı. Ya bizim böyle derslerimiz şöyle. Mesela fizikokimya 1, 2, 3. Yani 3 dönemde alıyoruz. O yüzden ilerliyor. Bu şekilde ilerliyor. Yani kimyanın her halini görüyoruz. Kataliz absorpsiyon görüyoruz, nano malzemeler görüyoruz.
Çok detayına, bütün detaylarını iniyorsunuz.
Evet, bütün detaylarına iniyoruz.
Peki artık bundan sonra kısmı sormak istiyorum. Çünkü gerçekten aslında çok geniş bir alana hitap edebilir. Çok fazla bir bilgim yok ama çok da merak ediyorum. Kimya bölümü mezunları ne iş yapıyorlar, ne gibi iş olanakları var?
Ya şöyle, aslında çok fazla sektöre hitap ediyor. Kozmetik alanında çalışabiliriz, ilaç sanayide çalışabiliriz, boya sanayide çalışabiliyoruz. Bunun yanı sıra kurumsal şirketlerde çalışabiliyoruz. Ar-Ge, Ürge'de araştırmalar yapabiliyoruz. Yani işin laboratuvar kısmında da çalışabiliyoruz. Onun dışında akademik olarak bir kariyer seçebiliyorlar. Çünkü genelde işte bilimle uğraşıyoruz ve oradan ilerlemek isteyenler oluyor. Kalite kontrol laboratuvarları, analiz laboratuvarları, sterilite laboratuvarları bu şekilde özetleyebilirim.
Çok fazla aslında geniş bir iş alanı var.
Evet, kesinlikle.
Peki zorunlu stajınız var mı bölümünüzde?
Zorunlu stajımız var. Bizim 30 gün zorunlu laboratuvar stajımız var. O şekilde tek stajımız zorunlu.
Peki mesela staj bulma konusunda okulun bir desteği oluyor mu size? İmkanlarında böyle bir şey var mı?
Okulun desteği yani hocalarımızla görüşebiliyoruz ve onların işte önerdiği yerler olabiliyor ama genelde biz buluyoruz. Ama hani hiç staj bulamadım diyen biriyle de karşılaşmadım.
Anladım.
Bir şekilde bulunuyor. Okulumuzun içinde Teknopark var. Daha genellikle oradan stajlar buluyoruz. Ben de zorunlu stajımı orada yapmıştım. Nükleon diye bir nükleer araştırma sanayi fabrikası var. Orada bu PET çekiminde vücuda verilen siklotron diye bir ilaç var. Onun yapımında çalışıyorduk. Onun yapımında kalite kontrol stajyeriydim. Çok farklı bir süreçti o da.
Peki biraz Teknopark kısmından bahsedebilir misin? Çünkü dediğin gibi aslında çok büyük bir imkan okulun içinde Teknopark olması.
Evet, kesinlikle. Ya aslında Teknopark'ta yanlış hatırlamıyorsam 118 tane firma var ve aynı kampüsün içinde buluşuyoruz. Çok güzel şeyler oluyor. Yani orada çoğu kişinin projeleri işte kuluçka merkezlerinde yer alıyor ya da hem Yıldız Teknik'te okuyup hem Teknopark'ta şirketi olan bir sürü arkadaşım var.
Gerçekten bize çok güzel imkanlar sağlıyor. Onun haricinde de büyük firmalar da var. Burada isim verebiliyor muyum bilmiyorum ama işte Ziraat Bankası, Eczacıbaşı, bunların hepsi bizim Teknopark'ın içerisinde yer alıyor ve onları da yakından tanıyabiliyoruz, gezebiliyoruz, şeyleri görebiliyoruz, şirketleri.
Tabii ki verelim. Ya aslında bir yandan hani sadece sizin bölüm nazarında değil, çoğu bölüm nazarında uygulamalı eğitim var. Yani staja gitmek için yine okula gidiyorsun.
Kesinlikle.
Dersini halledip stajına gidebiliyorsun, kendini geliştirebiliyorsun.
Evet.
Çok büyük imkanları var. Sonlara doğru geliyoruz aslında ama sonlara gelmeden bir sorumuz var, bir tavsiye kısmımız var. Arkadaşlarımıza tavsiye edin herhangi bir film olur, kitap olur, podcast olur. Var mı böyle bir önerin?
Var. Ya aslında okudum ve hayatım değişti dediğim iki tane kitap var öncelikle. Ebru Dormen'in Hayallerin Ötesinde Yaşamak diye bir kitabı var. Kendi hayat hikayesini ve kendi mücadelesini anlatmış. Ama bunu anlatırken gerçekten olayı gösteriyor, neler yapabilirim diyor, ne yaptığını gösteriyor ve sonuçlarını anlatıyor. Beni çok etkilemişti ve kendimden çok fazla şey bulmuştum. Bunu öneririm. Onun dışında bunu yeni okudum. Şeniz Ünal'ın İçimizdeki İnsanlar diye bir kitabı var. Kesinlikle bir terapi seansı gibiydi. Ya danışanlarının hikayelerini anlatmış ve işte onları regresyon terapisiyle kendi iç dünyasına götürüyor ve problemlerini çözüyorlar beraber. Ben de kendi problemlerimi o kitapla beraber daha güzel çözmeye başladım ve kesinlikle onu da öneriyorum. Film kısmına gelecek olursak da bu bağımsız sinemadan bir film söylemek istiyorum. Deniz Tortum'un Sel Yatağı diye bir filmi var. Yanlış hatırlamıyorsam film 5 yıl önce çekildi. VR, sanal gerçeklik filmi, sanal gerçeklik gözlükleriyle izleniyor. Ama 2 sene önce de artık normalini de çektiler ve daha çok kitleye ulaşabilsin diye normal bir şekilde de izleyebiliyoruz. Ben bu filmi Postane'yle beraber izlemiştim. Gerçekten çok farklı bir filmdi. Özellikle böyle bağımsız dünya sinemasına hitap eden bir film olması ve Türk bir yönetmenin çekmiş olması beni çok etkilemişti. Onun haricinde BİFED diye bir oluşum var. Bozcaada Ekolojik Uluslararası Belgesel Festivali. BİFED'in web sitesinde olan filmler diyebilirim. BİFED'in web sitesinde olan filmler gerçekten hem ekoloji hem sürdürülebilirlikle alakalı oluyor. Munzur diye bir film vardı. Yine yönetmeni Türk, Mehmet Guru Avcı.
Hı hı.
O film de beni çok etkilemişti çünkü Munzur'un hikayesini anlatıyor. Munzur nehrine gitmiş ve oradaki insanlarla konuşuyor. Onların diyalogları ve unutulmayan bir hikaye olduğu için. Bir de podcast vardı.
Tabii.
<laughs> Podcast'te de Rayka Kumru'nun Kamusal Alanda Tabusal Konular Konulu bir podcast'ı var. Gerçekten Türkiye'de bilmediğimiz şeyleri öğreten, söyleyen biri. Onu çok yakından takip ediyorum ve çok severek takip ediyorum. Onun dışında bence podcastlerden dil öğrenmemiz gerekiyor. İşte Easy French, Learn Deutsch gibi dil öğrenme pratikleri yapmak için de böyle yabancı şeyler dinlememiz güzel oluyor. Yeni MSA'nın bir şeyi var. Mutfaktan Sesler diye bir podcast'ı var. O da çok güzel. Ünlü şefleri ağırlıyorlar ve mutfağa dair ipuçları veriyorlar. Bu şekilde.
Bayağı bir zenginleştirdin aslında arkadaşlarımızın listelerini. Özellikle benim için de çok faydalı tavsiyeler oldu. Çok teşekkür ederim. Hakeza bölüm de çok güzel gidiyor. Yani çok güzel anlattın hem bölümünü hem okulunu. Şimdi kapanışa doğru geliyoruz ve son sorumu soracağım.
Teşekkür ederim.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde kimya bölümü okumak isteyen arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin?
Bence araştırma laboratuvarlarını iyi araştırsınlar. Yani mesela birinci sınıftayken hocaları ve hocaların araştırma laboratuvarlarını araştırılması gerekiyor. Ben şu anda Bakırdere Research Group'ta lisans düzeyinde araştırmacı olarak görev alıyorum. Analitik kimya araştırmacısı Sezgin Bakırdere hocamızın laboratuvarı. Ve buraya ikinci sınıfın başında girdim. Aslında erken girmiş oldum ama her şeyi burada öğrendim. Ve eğer kimya okuyorsak bir araştırma laboratuvarında kesinlikle çalışıyor olmamız lazım. İşte okulunuzdaki organik kimya, analitik kimya, biyokimya araştırma laboratuvarlarına bakın ve hocalarınıza gidin, buraya girmek istiyorum deyin. Çünkü ne öğreniyorsanız burada öğreniyorsunuz. Biz burada TÜBİTAK projeleri hazırlıyoruz, burada yurt dışına yayınlar yapıyoruz ve aslında öğrendiğim her şeyi de buraya borçluyum. Ve analitik kimyacıyım diyebiliyorsam da bu sayede.
Oldukça güzel. Gerçekten çok keyifli bir bölüm oldu. Pek çok noktayı aydınlattın. Hem kısa hem de öz oldu.
Teşekkür ederim.
Geldiğiniz için ben teşekkür etmek istiyorum asıl. Arkadaşlar umarım sizler için de keyifli, güzel, faydalı bir video olmuştur. Eğer aklınıza takılan, merak ettiğiniz sorular olursa mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Orada hem Ahsen hem ben sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.